Selamun Aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Her zamanki gibi yine Kaçak Beyaz bahçede annem yemeğini falan vermiş. Gayet de artık sağlıklı. He? Kime? He, kuşların altını mı temizledin? Allah Allah. Daha da hala soğuktu ya. Keşke yapmasın. Aha. Aha. Burada güzel bir sürprizimiz var. Alaca Posta ilk yumurtasını bırakmış. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Allah utandırmasın. Devamını dileriz. Şimdi kuşlarımızı yavaştan yavaştan bırakacağım ama şunu bir buradan kovmam lazım arkadaşlar. Niye kovmam gerekiyor onu da söyleyeceğim. Kovmadan önce. Kovmam lazım derken zaten alışmış buraya, zaten bir yere gitmez de. Daha da o biraz bir hastalık geçirdi ya. Bir süre daha bir takılsın. Bir süre daha takılsın dışarıda. Ondan sonra şey yaparız artık, onu içeriye alırız. Şu çok kötü hastalıktı o. O hastalığı buraya girerse işimiz biter. Biraz daha bir dışarıda takılsın, tamamen kendini düzelsin. Ben emin olayım. Ondan sonra içeriye alacağım bunu. Zaten alışmış, bir yere de gitmiyor. Şunlara. Sakin olun gençler. Sakin olun. Aslan parçaları. Bismillah. Annem temizlik yapmış. Bir katı komple temizlemiş. Canı sıkılıyor. Gelmiş kuşların yerini temizlemiş. Allah ondan razı olsun. Anne işte. Düşünce. Herkesin annesi öyle yapmaz vallahi. Benim annem yeri geliyor. Oralar hep dışkı mışkı oluyor. Kendisi yıkıyor, temizliyor. Allah bin kere razı olsun. Hakkı ödenmez. Gel. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bir bakayım ya, bu yumurtanın durumu ne oldu ya? Niye hala çıkmadı? Hala çıkmadı mı ya? Acaba bozuldu mu? Yok, doluydu abi. Herhangi bir sıkıntı da yok. Acaba günü mü gelmedi daha? Hadi bir kalsın bir iki gün daha. Ne olacak, ne bitecek? Hep beraber gözlemleyeceğiz. Bak şarabı çıkmadı, görüyor musunuz? Çıksaydın bir dışkını bıraksaydın oğlum. Hadi çıkın. Siz de çıkın. Bugün aynalıyla güllüyü de çıkaracağım. Kaç gündür çıkarmıyorum onları. Bugün çıkaracağım. Bugün onlar da çıksın bir hava alsın. Güllü çok eşeklik yapıyor çünkü. Bak yine gitti oraya. Böyle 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 böyle. Gelip oralara sıçması biraz beni sinirlendiriyor. Bak o da gitti oraya sıçtı.
Sevgili dostlarım. Alaca bize güzel sürpriz yaptı gerçekten. Sevindirdi bizi. Hadi oğlum. Hadi. Şu tilleri de galiba vermekten vazgeçeceğim. Öyle gözüküyor. Kara nakışlılar sanki dün baktım böyle dişi yumurtalıydı gibi. Acaba yumurtladı mı bakayım? Aa, yumurtlamış da. Birinci yumurtayı bırakmış. Hadi hayırlı olsun. Şu eşeği salayım. Hadi çık. Kanatları geldi artık, bak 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 hareketlere bak. Çitlenbike bak. O yavaş. Eşek sıpası seni. Sakatlayacaksın kendini. Zırtom. Bak yine bunlar yine yine köşelere möşelere çekildi. Yine yumurtlamanın peşindeler. Yok öyle bir şey. Bekleyin. Bu ayda bekleyin. Ramazana kadar bekleyin. Bolluk da çektim altınızda. Ne yumurtası? Annem diyor koy diyor yerine onu. Tamam koyarım, sıkıntı yok. Ama kuş çok kötü hastalık geçirmiş arkadaşlar. Yeşil ishal. Yeşil ishal sıkıntı. Aniden bak bir veba girer kuşlarımın arasında bir tane kalmaz. Ondan sonra dersiniz ki yok Sezgin ilgilenmiyor kuşlarla, yok şöyle yok böyle. Abi böyle kuşçuluk öyle kolay değil. Her baba yiğidin harcı da değil. Her baba yiğit bu işi yapamaz. Anladınız?
İşi de gerçek.
Ee? Benim Adıyamanlı arkadaş bu buğdayı bana gönderen. Bugün öyle bir muhabbet ettik, sohbet ettik diyor ne yapıyorsun dedim, ne yapayım? Aynı uğraşıyoruz kuşlarla, devam. Buğdayım bitti mi dedim, ne yapacağım buğdayı? Göndereceğim diyor. Ya dedim bırak. Ne göndereceksin, ben alırım, sen şimdi kendine şey yapıyorsun, yük ediyorsun. Yok diyor ola göndereceğim. Ya dedim ola göndermeyeceksin. Öyle şey mi olur? Bir kere yeter. O sen de evine ekmek götürüyorsun, çoluğun çocuğun var. Öyle şey mi olur? Ben öyle şeyleri fazla ne bileyim. Bak gönül akışla ben de diyorum abi orada bir dışkı eksiği var diyorum. Anladınız? Kim? He? He ben de öyle dedim. Parasını alacaksan dedim gönder. Yoksa gönderme abi dedim. Öyle bir şey yok. O da diyor bizde diyor para geçmez. Tamam geçmez de abi olur mu öyle şey, kurban olayım ya.
Aziz.
Dedi, diyor yok diyor öyle şey mi olur diyor. Bir abi kardeşiz diyor, öyle şey mi olur?
Ya güzel bir insan, anladın şimdi, kaliteli. Öyle şey mi olur? Ben kuşlar, onun kuşlarına da veba girmiş, hastalık girmiş arkadaşlar. Bayağı bir kuşlarını kaybetmiş. Arapları falan varmış yavrular. Onları kaybetmiş aslında bir çift. Şu yavrularım çıksaydı bir çift ona düşünüyordum. Şu sabunilerin, sabuniyle şeyin, e, kulan yavrularını. Bir de Arapların yavrularını düşünüyordum ona. Bir çift gönderecektim. Hem orada kuşların iyi olup olmadığını da görürdük. Uçuruyor çünkü. Urfa şey Adıyaman'a. Bakalım zaman ne gösterecek. Bir yaz gelsin Allah'ın izni. Önümüz yaz zaten. Gelsin. Yavru almaya başlayalım. E, güzel bir çift yavru göndereceğim. Uçursun. E, Allah izin verirse. Yerine mi gireceksin kızım? Al. Al. Gireceksin gir.
Ne ki?
Ee, yumurtlamış.
Ha? Madem varıyor herkes diyor.
Girsin dedi ki keyfi bir. Farkındaysanız bu aralar fazla kaçak güvercin de yakalamamaya çalışıyorum. Yok mu? Var tabii ki. Ama korkuyorum. Şimdi etraftaki kümeslere falan bakıyorum. Hep veba girmiş. Hep hastalık. Kuşlar ölüyor. Sıkıntı. Bir de alıp kümesimize koyarsak Allah korusun bütün kuşlarımızdan ölürüz. Bir kuşu getirelim derken bütün kuşlarımızdan oluruz. Birazdan oradan çekiniyorum arkadaşlar. Yoksa kaçak videoları bol bol çekerdim. Ama yerimiz olduktan sonra e, yakalarız. Yakalarız ama sizlere hediye edeceğim. Benlik bir şey yok. Yakaladığım bütün kaçakları sizlere hediye edeceğim. Güzel de olsa çirkin de olsa fark etmez. Sizlere vereceğim. Aranızdan birini seçer veririz her yakaladığımızda. Yanlış kuşa gidiyorsun eşek sıpası. Yavaş yavaş sakin. Evet, dün de bahsettim arkadaşlar. Gön akışlı erkek gitmese de yüzde doksan dişi gidecek. Bilginiz olsun. Ama e, gününü tam olarak belirleyemedik. Şimdi e, oradaki arkadaş da şey yaptı. A- arayışa girdi biraz. E, bakalım. Bize verdiği kuşun kalitesinde bir kuş e, düşürürse e, bize gönderecek. Biz de dişisini geri göndereceğiz ona. En azından şimdiye kadar bekleyişimiz bir işe yarar. Erkek, erkekte pek bir sıkıntı yok ama dişi sıkıntılı arkadaşlar. Belli zaten. Birbirimizi kandırmanın bir anlamı yok.
Çiftleşecekler. Birinci yumurta yapmış, ikinci yumurta için çiftleşiyorlar. Normalde daha çiftleşmemeleri lazım. Ha, bunlarda da bir huy var. Şimdi bazen diyorsunuz ya kuşlar işte çiftleşemiyor, yan yanayız falan filan, ben bile bazen söylüyorum. Ama gerçekten bunu iyi bilen, iyi değerlendiren akıllı kuşlar da e, kendilerini topluluktan çıkarıp çiftleşmelerini gerçekleştiriyorlar. Onu fark ediyorum mesela. Şimdi sarı yumurtalar yüzde doksan boş bekliyorum arkadaşlar. yüzde doksan onları boş bekliyorum. Niye diyecek olursanız orada getirdiğim yerde daha önce de konuştum. Getirdiğim yerde çiftleşme olanağı biraz düşük olduğundan dolayı bunu söylüyorum. Büyük ihtimalle zaten e, yumurtlayacak, zaten dişi belli. Ufaktan kendini şey yapmış. Çekmiş böyle. Toprak moprakla da ilgileniyor. Sarı tekrardan yumurtlayacak. Durum şu an tamamen onu gösteriyor. Aynalının altında bir kara nakışlı yumurtası vardı. Yumurta biraz böyle kararmış. Bilmiyorum. Altından da çekmek istemiyorum. Aynalının yumurtası var altında. Onun yumurtası büyük ihtimalle boş. Öyle bekliyorum. Çünkü tek yumurta bıraktılar. Aynalının dişisini değiştireceğiz galiba. Güllüyle. Ya güllü, gülü çok iyiydi. Sarı güllünün gülü çok iyiydi arkadaşlar. Ben dedim hani altlarından çıkacak yavru böyle güllü olur, güzel bir şey çıkar diye düşündüm. Ama güllü son zamanlarda hep tek tek yumurta atıyor. Bakalım hayırlısı. Hep beraber yaşayıp göreceğiz. Bak çakmaklı ile şey. Onlar da yumurtlamaya hazırlanıyor da. Bir boşluk yakalasaydım hemen bir sekiz dokuz tane folluk alıp getirecektim. Folluğun gelmesi en azından çiftleşmek isteyen kuşların. Şimdi artık yumurta devri. Bol bol yumurta almamız lazım. Bol bol yavru çekmemiz gerekiyor. Bu sene biraz daha olanaklarımız geçen seneye göre iyi. Bu yüzden bu sene inşallah seneye göre, geçen seneye göre daha yavru toplayacağımızı düşünüyorum. Daha yavru toplayacağımızı düşünüyorum. Johnny, Johnny, yavaş yavaş sıra size de geliyor oğlum, ben size söyleyeyim. Hazırlanın. Çok beklettirdim sizi çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir dahaki videoya tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Cansınız, ciğersiniz. Hoşça kalın.